Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray'da iki otomobilin çarpıştığı kazada sürücülerden Fadimana Özkan hayatını yitirdi. Oğlu Abdülsamet Özkan ile diğer sürücü Doğan Çelik ise yaralandı. Aksaray'da iki otomobilin çarpıştığı kazada sürücülerden Fadimana Özkan yaşamını yitirdi. Oğlu Abdülsamet Özkan ile diğer sürücü Doğan Çelik ise yaralandı. Kaza anı güvenlik kameralarına da yansıdı. Kaza saat on yedi otuz sıralarında Ortaköy ilçesi Ahmetli Köyü kavşağında meydana geldi. Doğan Çelik yönetimindeki sıfır altı D D H plakalı otomobil, kavşakta Fadimana Özkan'ın kullandığı altmış sekiz A E Y plakalı otomobille çarpıştı. Kazada sürücüler Doğan Çelik ve Fadimana Özkan ile oğlu Abdülsamet Özkan yaralandı. İhbar üzerine kaza yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Otomobilde sıkışan yaralılar ekiplerin müdahalesiyle kurtarılıp ambulanslarla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan Fadimana Özkan doktorların tüm müdahalesine rağmen hayatını kaybetti. Güvenlik kamerasına yansıyan kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Aksaray'da tır ile kamyonetin çarpıştığı kazada bir kişi yaşamını yitirirken iki kişi ise hafif yaralandı. Aksaray'da tır ile kamyonetin çarpıştığı kazada bir kişi yaşamını yitirirken iki kişi hafif yaralandı. Kaza saat on yedi sıralarında organize sanayi bölgesinde meydana geldi. Erdem Ünal yönetimindeki kırk iki V plakalı tır, kavşakta Özcan Elçi yönetimindeki altmış sekiz H K plakalı kamyonetle çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan tır, yolun kenarındaki bir fabrikanın bahçe duvarına çarparak durabildi. İhbar üzerine kaza yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada kamyonet sürücüsü Özcan Elçi hayatını kaybetti. Diğer sürücü Erdem Ünal ve oğlu Yılmaz Ünal hafif sıyrıklarla yaralandı. Hastaneye gitmeyi kabul etmeyen baba ve oğul, ambulanstaki tedavilerinin ardından ifadeleri alınmak üzere jandarma karakoluna götürüldü. Elçi'nin cansız bedeni de otopsi için Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı.
İl Emniyet Müdürlüğü narkotik ekipleri yaptıkları operasyonda üç kişiyi gözaltına alırken bunlardan bir kişiyi ise tutukladı. İl Emniyet Müdürlüğü narkotik ekipleri yaptıkları operasyonda üç kişiyi gözaltına alırken bunlardan bir kişi tutuklandı. Aksaray merkezde uyuşturucu ile mücadelesine aralıksız devam eden İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri geçtiğimiz haftalarda yaptıkları geniş kapsamlı uyuşturucu operasyonlarının ardından il merkezinde yeni bir yapılanma olmaması adına çalışmalarını ara vermeden devam ediyor. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı ile yapılan çalışmaların sonuncusunda il merkezinde altmış paket halinde toplam bir kilo iki yüz elli bir gram metamfetamin, iki adet hassas terazi ile suçtan elde edildiği değerlendirilen yirmi iki bin iki yüz otuz beş dolar, otuz dört bin beş yüz Türk lirası, on dört adet çeyrek altın, üç adet bilezik, iki adet altın küpe, bir adet altın kolye ele geçirildi. Olayla ilgili otuz altı yaşındaki N O, yirmi beş yaşındaki N G ve otuz üç yaşındaki K G gözaltına alınırken, emniyetteki işlemleri tamamlanan şüphelilerden otuz altı yaşındaki N O sevk edildiği adliyede yapılan yargılama sonunda tutuklanarak Aksaray Ceza İnfaz Kurumu'na gönderildi. Uyuşturucu madde imalatı, kullanımı ve ticareti konusunda kapsamlı çalışmaların sürdürüldüğü öğrenildi. Şamlı Mahallesi'nde meydana gelen motosiklet hırsızlığı olayını aydınlatan polis ekipleri iki kişiyi yakalayarak adalet önüne çıkarttı. Şamlı Mahallesi'nde meydana gelen motosiklet hırsızlığı olayını aydınlatan polis ekipleri iki kişiyi yakalayarak adalet önüne çıkarttı. Aksaray merkez ve ilçelerde kamu düzenini sağlamak, asayiş olaylarını önlemek ve meydana gelen olayları aydınlatmak için yedi gün yirmi dört saat görev yapan İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda Merkez Şamlı Mahallesi'nde meydana gelen motosiklet hırsızlığını araştırmak için Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla harekete geçen Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri yaptıkları kapsamlı çalışmalar sonucunda olayı gerçekleştiren kişilerin otuz iki yaşındaki R T ile yirmi altı yaşındaki O O olduğunu tespit etti. Şahısları yakalamak için çalışma başlatan polis ekipleri R T ile O O'yu yakalayarak işlemlerinin ardından adliyeye sevk etti. Adliyeye sevk edilen iki kişi de tutuklanarak cezaevine gönderildi. Aksaray genelinde kaçakçılık faaliyetlerini önlemek için çalışmalarını yoğunlaştıran KOM ekipleri bir Aksaray yaptıkları baskında yedi yüz altı adet cinsel içerikli ürün ele geçirdi.
Aksaray genelinde kaçakçılık faaliyetlerini önlemek için çalışmaları yoğunlaştıran KOM ekipleri bir aktara yaptıkları baskında yedi yüz altı adet cinsel içerikli ürün ele geçirdi. Aksaray'da kaçakçılık ve organize suç olaylarını önlemek için çalışmalarını sürdüren KOM ekipleri, son dönemde gümrük kaçağı ürünler başta olmak üzere insan sağlığını tehdit edecek niteliklerde ürünlerin tespit edilmesi ve toplanması için çalışmalarını yoğunlaştırdı. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı ile yapılan çalışmalarda il merkezinde baskın yapılan bir aktarda yedi yüz altı adet cinsel içerikli ürün ele geçirildi. Ele geçirilen malzemelere el konulurken işletme sahibi İ K hakkında beş bin altı yüz yedi sayılı kanuna muhalefet suçundan işlem yapıldığı öğrenildi. Çalışmalarla ilgili İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada her türlü suç ve suçluyla mücadelenin kararlılıkla devam edeceği vurgulandı. Ülkemizin önde gelen hububat üreticisi olan Aksaray'da ekim sezonu devam ediyor. Ülkemizin önde gelen hububat üreticisi olan Aksaray'da ekim sezonu devam ediyor. yedi yüz altmış beş bin dokuz yüz hektar yüz ölçümünün dört yüz yirmi bin hektarlık alanında tarımsal üretim yapılan Aksaray'da ekim sezonu devam ediyor. Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, Belediye Başkanı Evren Dinçer, Ziraat Odası Başkanı Emin Koçak ile geleneksel el ekimi yöntemini temsili olarak canlandırarak arpa ekimi yaptı. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Ziraat Odası Başkanlığı'nın birlikte düzenlediği etkinlikte açıklamada bulunan Vali Mehmet Ali Kumbuzoğlu, tüm çiftçilere bereketli bir sezon geçirmeleri dileğinde bulundu. Aksaray'ın tarım ve hayvancılıkta önemli üretim merkezleri arasında yer aldığını belirten Vali Kumbuzoğlu, su ve toprak ne kadar kıymetliyse tohumun da o kadar değerli hale geldiğini, ekim sezonu devam eden Aksaray'da tohumları toprakla buluşturduklarını söyledi. Eli nasırlı çiftçilerin üretmeye devam ederek tarım ve hayvancılığa çok önemli değer kazandırdığını vurgulayan Vali Kumbuzoğlu, Valiliğimiz ve Tarım İl Müdürlüğümüz öncülüğünde çiftçilerimizi bilinçlendirerek, bilgilendirerek hep beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Su ve toprak ne kadar kıymetliyse tohum da o kadar kıymetli hale gelmiştir. Arpa, buğday, yonca, şeker pancarı başta birçok tarla bitkisi şehrimizin eli nasırlı çiftçileri tarafından yetiştiriliyor. Hepsini alınlarından öpüyorum dedi. İl Tarım ve Orman Müdürü Necdet Demir'in de katıldığı ekim programında İncesu Köyü'nden çiftçi Muttalip Özcan'a ait tarlada geleneksel el ekimi yöntemiyle arpa ekimi yapan Vali Mehmet Ali Kumbuzoğlu, Belediye Başkanı Evren Dinçer, Ziraat Odası Başkanı Emin Koçak üreticileri tebrik ederek kolaylıklar dilediler.
Cumhuriyet'in yüz birinci yılı Aksaray'da büyük bir coşku ile karşılanmaya hazırlanıyor. Aksaray Belediyesi şehrin ana caddeleri ve meydanlarını Türk bayraklarıyla donatarak bu anlamlı yıla özel bir atmosfer yaratıyor. Cumhuriyet'in yüz birinci yılı Aksaray'da büyük bir coşku ile karşılanmaya hazırlanıyor. Aksaray Belediyesi şehrin ana caddeleri ve meydanlarını Türk bayraklarıyla donatarak bu anlamlı yıla özel bir atmosfer yaratıyor. Şehrin en işlek bölgelerinden olan on beş Temmuz Milli İrade Meydanı, Ebu Feyz Elçibey Caddesi, Ankara Caddesi ve Bediüzzaman Caddesi bayraklarla süslenirken şehrin dört bir yanı ay yıldızlı bayraklarla kırmızı beyaza bürünmüş durumda. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, tüm Aksaray halkına ev ve iş yerlerini bayraklarla süsleme çağrısında bulundu. Başkan Dinçer, Cumhuriyet'in yüz birinci yılına ulaşmanın büyük bir onur ve mutluluk kaynağı olduğunu belirterek, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında birlik ve beraberlik içinde daha büyük hedeflere yürüyoruz. Türk milletinin azmi ve iradesiyle kurulan Cumhuriyet, bugüne kadar elde ettiğimiz kazanımların güvencesi, geleceğimizin ise en sağlam teminatıdır dedi. Başkan Dinçer ayrıca, Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle anarak şehit ve gazilerimize duyulan şükranı dile getirdi. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında bayrağımızı her yerde dalgalandırarak bu büyük mirası onurlandırmamız gerektiğine inanıyorum diyen Dinçer, Aksaray halkını bu önemli yılda birlik olmaya davet etti. Aksaray Belediyesi şehri bayraklarla donatmaya devam ederken, yüz birinci yılın onuruna yapılan süslemeler Aksaraylı vatandaşlar tarafından takdirle karşılanıyor. Belediye ekipleri bayrak süslemelerini kentin her köşesine yayarak Cumhuriyet coşkusunu ve birlik mesajını güçlü bir şekilde vurguluyor. Kadına yönelik şiddetin artması üzerine birçok kadının aklından geçen soru, kendimizi nasıl savunabiliriz? Judo savunma sporu hocası Raziye Uluçam, kadınların dövüş sporlarına yönelmesi gerektiğini açıkladı.
Kadına yönelik şiddet hız kesmeden devam ediyor. Türkiye üst üste gelen kadın cinayetleri, kadına yönelik tacizle sallanıyor. Yanımızda judo sporu hocası Raziye Uluçam var. Hocam, nasıl savunmalıyız kendimizi?
Kadınlar ilk önce e, bu tarz uzak doğu sporlarına yönlenmeleri gerekiyor. E, çünkü uzak doğu dövüş sporları fiziksel savunma ve özgüven kazanmada e, faydalı olabilir. Judo sporu özellikle savunma açısından e, çok faydalı bir spor. İlk önce e, fiziksel e, becerilerini geliştirip daha sonra e, Bunları e, karşıdaki kişiye kendini kendine özgüvenini sağlayarak karşıdaki kişiye uygulayabilir. Öncelikle özgüven gelişmesi gerekiyor. Özgüvenini geliştirdikten sonra zaten e, fiziksel gücünü de kazandığında kendilerini daha rahat savunabilirler.
Kaç yaşında başlamalıyız hocam?
E, normal şartlarda biz judoya sekiz yaşında e, başlıyoruz. Küçük yaşlarda başlamak tabii ki de ağaç yaşken eğilir, daha iyi olur. Ama tabii ki de hiçbir şey geç kalınmış değildir. E, kendilerini güçsüz ve savunmasız istedikleri her zaman bu spora başlayabilirler.
Peki hocam geldik yirmi beş yaşına, otuz yaşına. Bu saatten sonra bir spor öğrenebilir miyiz?
Hiçbir şey geç değildir. Özellikle e, ileriki yaşlarda sağlık problemleri yaşamam, yaşamamak için e, her yaşta spor yapmak gerekir. Bu illaki tabii ki de hani uzak doğu olacak vesaire değil. Ama e, şu anda savunma amaçlı düşündüğümüz için e, her türlü sporu yapabilirler. Her yaşta spor olur. elli yaşında da olur, kırk yaşında da olur. Her yaşta spor yapılabilir.
Peki hocam en çok öner, siz judocusunuz ama bize hangi sporu öneriyorsunuz?
Evet. Ben tabii ki de judo sporunu öneriyorum. Çünkü e, hem fiziksel hem psikolojik açıdan e, tamamıyla kendini geliştirmek için yapılabilecek en güzel spor. Hatta UNICEF'in e, en zor sporlar arasında seçtiği bir spor. Beyni en çok geliştiren sporlar arasında seçildiği için judo sporunu öneriyorum.
Peki kadınlarımıza neler söylemek istersiniz hocam son olarak?
Kesinlikle sessiz kalmasınlar. E, seslerini olabildiğince çıkarsınlar. Ee, ve e, bu benim kaderimdir demesinler. Hiçbir şey kader değildir. E, ellerinden ne geliyorsa onu yapsınlar ve e, fiziklerini güçlü tutmaları gerekiyor ki e, daha e, dinç bir şekilde ayakta kalmaları gerekiyor.
Kaç tane öğrenciniz var hocam?
E, şu anda iki yüzü geçik öğrencimiz var. Hepsini tabii ki de hepsini aynı anda çalıştırmak istemiyoruz. Gruplar halinde çalıştırıyoruz. Şu, şu anda o, e, burada kırk öğrencimiz var ama toplamda iki yüzü geçik, hatta üç yüz öğrencimiz var.
Ee, sanırım sayı olarak çoğunluk kız çocuklarından.
Evet, kız çocuklarını tercih ediyoruz. Çünkü e, hiçbir zaman kızların, ya ben erkekleri de tercih ediyorum. Ama neden? E, onlar da bir kız çocuğuna nasıl davranması gerektiğini öğrensinler. Yarın bir gün karılarına nasıl davranmaları, eşlerine nasıl davranması gerektiğini öğrenmeleri için. Kız ve erkek ayırt etmiyoruz ama kızlar tabii ki de öncelikli olarak e, bizim öncelikli hedefimiz. <laughs>
Şimdi sırada hava durumu.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haber bülteniyle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.